Öğretmenim. Aha, gel önce bir Yasemin öğretmenimi al. Bak bak benim kızım. Benim öğretmen kızım. Evet işte İpek burada resmini annesi şeyden alır mısın? Önden bir Cumhuriyet Bayramı yarışma resmi yapıyor. Tamamen kendi çizimi. Tamamen etik. Hiç evet. Bir çek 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 bak nasıl sarılır benim kızım. Nasıl sarılır öğretmenine. Çok harikasın. Evet şu ressam bereni de giy bakalım. Gel. Evet şöyle alalım gel. Gel hayatım buradan. Buradan kızımın. Bak Miray kızımın. Bak ne güzel.
Nasıl takılıyor biliyor musun ama?
Of. Burada bak bir kara kalem desen çok güzel sanatlara hazırlanacak. Ama şu an 4. sınıf ilkokulda. Çok güzel. Bak burada da çizgi çalışmasından hemen bütün alabilir bisküviyi alalım. Burada bir bütün çalışmamız. Evet. Gel burada da Ezgi kızımın çalışması. Gelin gelin gelin. İşte Ezgi'nin aferin kızım. Artık renklere geç. Renkli kalemlere geçiyorsun. Bunları hep renkli yapıyorsun. Renkli. Evet bak burada çizgi çalışmasını saçlarda yaptık. Çok güzel yaptı benim kızım. İşte gözleri mavi mi yeşil mi boya. Artık renkli renkli. Artık kurşun kalem sadece taslak çizimini yaptım. Hadi renkli renkli geç. Evet. Böyle bak bunlar ilkokul grubumuzun değişik teknikleri, farklı teknikleri, kazıma, pastel, marker kalem, kolaj çalışma, keçeli, pastel değil mi? Başka neler yaptık geçen yıllarda çocuklar? 3-4 yıldır biliyorsunuz yani. Evet, yetenek sınavlarına hazırlıyoruz. Güzel sanatlar sınavlarına. Güzel sanatlar, lise ve fakülte yetenek sınavlarını öğren. Evet işte bak, bak kızımın çizgi çalışması bitirecek bunu. Bu onu Dikkatinizi verin. Ben arkadaşınızın arkasına parmağımla ne çiziyorsam o önündekinin sırtına aynısını çizecek, ilerleyecek, ilerleyecek. En önde Yasemin öğretmeniniz kağıda aktaracak.
Ha, aferin. Evet. Peki, orada bir ağaç çizmiştik ama çok güzel büyütelim, orada resmi görsün. Gördüm, aferin Miracığım. Gayet güzel algıladın, çizdin işte.
Öğretmenim, uzaklaşın, çok büyüttüm ben.
İşte Çok mu büyüttün?
Ha, yakınlaştım.
Evet. Tamam. Evet, hadi el sallayın çocuklar. Haftaya arkadaşlarınızla Yasemin öğretmenim teşekkür ederim. Çok mersi. Kızlarım benim. Hadi hoşça kalın.